Peki Ebru ile kendinizde bulduğunuz ortak noktalar var mı?
Yani büyük bir resimden bakınca aslında tabii ki hepimizin birbiriyle ortak çok noktası var ama yakın bir karakter mi bana diye sorarsanız çok uzak bir karakter. Yani hırsları, hedefleri, zaafları kişisel olarak bana çok uzak ama kendi tarzlarımızda muhtemelen benzeyen yanlarımız vardır. O da yani ne bileyim sevmeyi seven biri ama kendi gibi sevmeyi seviyor. Bana çok uzak bir biçim ama aslında yakınlığı da var. Anlatabildim mi bilmiyorum.
Peki her dizide bir favori karakterimiz olur. Sizin holdingdeki favori karakteriniz kim olurdu bir izleyici olsaydınız?
Yani genelde izlediğim çoğu dizideki favori karakterim kadın karakterler olmuyor maalesef. Daha daha renkli ve daha detaylı çalışılanlar genelde erkekler oluyor. Ee, o yüzden şimdi böyle bir aklımdan hepsini geçirirken hani bir, bir kadına gitmeye çalıştım ama galiba yine bir erkeğe gideceğim. Hatta iki erkeğe gidebilirim. Çok renkli ve böyle farklı oyuncaklı alanları olduğu için e, Mahir ve Azad'ı okumaktan çok büyük keyif alıyorum. İzlemekten de eminim öyle olacak.